Bismillahirrahmanirrahim. İnnelhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Erselehu bil huda ve dinil hakk liyuzhirahu ale dini kullih ve kefa billahi şehida. Ve ba'd. Değerli kardeşlerim, Musa Aleyhisselam'ın kıssasına kaldığımız yerden yine devam edeceğiz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim min hemzihi ve nefhihi ve nefsihi. Ve iz kâle Musa li kavmihi ya kavmi innekum zalemtum enfusakum bittikhâzikumul icl fetubu ila barikum faktulu enfusakum zalikum hayrun lekum inde barikum fetâbe aleykum innehu huvet tevvâbur rahim. Bu ayeti okumuştuk, burada kalmıştık. Yani hatırla bir zamanlar Musa kavmine, ey kavmim, kuşkusuz ki siz nefislerinize zulmettiniz. Buzayı ilah edinerek, ona tapınarak kendinize zulmettiniz. Sizi yaratan Rabbinize tövbe edin. Kendinizi öldürün. Bu işi yapmanız sizin için Rabbinizin katında daha hayırlıdır. Bu sebeple Rabbiniz sizin tövbenizi kabul eder. Kuşkusuz ki o tövbeleri kabul eden ve rahmet sahibi, merhamet sahibidir. Ayetinde bunu biraz izah etmiştik. Bu hüküm Allahu Teala'dan Musa Aleyhisselam'ın aldığı, yani buzaya tapan insanların <clears throat> birbirlerini öldürmelerini Allahu Teala onların tövbesi için emretmişti. Musa Aleyhisselam da bunu onlara bildirmişti ve bunlar birbirlerini öldürmüşlerdi. Yani birbirlerini öldürmek için kılıcı olan kılıcıyla, hançeri olan hançeriyle, diğer kesici aletlerden her ne bulunuyorsa onunla birbirleriyle savaşa girişmişlerdi. Çok katliam olmuştu, çok insan ölmüştü. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam Allahu Teala'ya dua etmişti. İsrailoğullarından pek az müstesna kimse kalmayacak.
Bu kavmin tövbesini kabul et şeklindeki duasından sonra Allahu Teala o fiili durdurmuştu. Ölenler üzerine Allahu Teala onları günahlarını bağışlamıştı. Onlar günahlardan kurtulmuş olarak ölmüştü. Geri kalanlar da yine günahlardan kurtulmuş olarak geride kalmıştı. Bundan sonra bundan sonra buzağıya tapmayan o salih kimselerden Allahu Teala'ya tekrar dua etmesi için, münacatta bulunması için Musa Aleyhisselam yine Allahu Teala'nın kendisinden aldığı izin ve vahiy çerçevesinde yetmiş tane insanı seçmişti. Tur Sina'ya onları götürmüştü. وَاخْتَارَ مُوسَى قَوْمَهُ سَبْعِينَ رَجُلًا لِمِيقَاتِنَا. Musa kavminden yetmiş tane kişiyi bizim mikatımız için seçmişti buyuruyor Allahu Teala. <clears throat> Şimdi bu yetmiş kişiyi alıyor, onlarla birlikte Allahu Teala ile münacat için Tur Sina'ya gidiyor. Şimdi bunu e, İbn Cerir tefsirinde bize İbn İshak'tan şu şekilde naklediyor. Musa Aleyhisselam İsrailoğullarından onların en hayırlılarından yetmiş tane kişiyi seçti. Onlarla birlikte Allah onların o kavmin tövbesini kabul etmek için o yaptıkları buzaya tapınma fiilinden Allah onları temize çıkarması için, tövbe etmek için oraya götürmüştü. Ve onlara Rabbinize bolca namaz kılın, oruç tutun ve ondan tövbe isteyin, kavminiz için tövbe isteyin diye onları <clears throat> bu ibadete, kavminle, kavminin bu e, fiilden kurtulması için, Allahu Teala'nın gazabından onların kurtulması için götürmüştü. Bu insanlar, bu yetmiş kişi Musa ile beraber Tur Dağı'na ulaşıyorlar. Orada bir takım ibadetler edip nefislerini tezkiye ettikten sonra Musa Aleyhisselam ile birlikte Allahu Teala'nın hitabına mazhar olmak istiyorlar. Ve diyorlar ki ey Musa, ey Musa, Rabbin seninle konuştuğu gibi konuştuğunda biz onu dinleyelim, biz de seninle beraber olalım diyorlar.
Musa Aleyhisselam o dağa ulaştığında bulutlar dağı tamamıyla çepeçevre kuşatıyor. Tamamıyla bulutların içerisinde kalıyorlar. Musa Aleyhisselam diyor ki onlara, siz de benimle beraber dağın zirvesine ulaşın ve Allahu Teala'nın bana hitabında siz onun siz onun hitabına işitirsiniz. Onlar nitekim Musa Aleyhisselam ile birlikte o dağda bulutların arasında Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a hitap ettiğinde o onları bu öyle bir hale getiriyor ki, yani istiyorlar ki o anda Musa Aleyhisselam istese, dilese, dua etse Allahu Teala'yı görecekler. Sesini duydukları o varlığın, o yüce varlığın kendisini de görmeye arzu ediyorlar. Ondan sonra bu haldeyken, onun tefsiri tabii, bu, bir alimin tefsiri bu. Diyorlar ki ey Musa, aleni olarak biz Allah'ı görmedikten sonra biz sana iman edecek değiliz. Ta, oysa ki ta oraya kadar gelmişlerdi bu tefsire göre. Ee, Musa Aleyhisselam ile birlikte olup, ki yanlış bir tefsir değil, ayetin başlangıcı buna işaret ediyor. Hatta tefsirde şu kısım var. Onlar Musa Aleyhisselam ile birlikte olduğunda Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a hitap ettiğinde, onunla konuştuğunda Allahu Teala'nın sesini onlar duydu mu, duymadı mı? Sadece bu kısım ayette yok. Yoksa Musa Aleyhisselam'ın o kavim içerisinde en hayırlılar, faziletliler olarak o yetmiş kişiyi seçtiğini ve kendisiyle beraber Tur-i Sina'ya onları götürdüğünü, bunlar ayetle sabit olan şeyler. Ancak onlar biraz önce ifade ettiğim gibi Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a hitap ettiğinde o hitap esnasında Allahu Teala'nın kelamını onlar da işitti mi, işitmedi mi? Burası sadece ayet-i kerimede yok, burası tefsirde. İşte bu durumda Allahu Teala'nın konuşmalarını işitip de ünsiyet peyda edince diyorlar ki ey Musa, ey Musa len nu'mine leke hatta nerallaha cehre. Ey Musa, Allah'ı aleni olarak aleni olarak görmedikten sonra biz sana iman edecek değiliz. Bunun üzerine فَأَخَذَتْكُمُ الصَّائِقَةُ وَاَنْتُمْ تَنْظُرُونَ Onları onları yıldırım yakalayıveriyor. Ve onlar oraya Ölmüş olarak, yıldırım çarpması neticesinde ölmüş olarak yıkılıveriyorlar oraya. Sonra yetmiş kişiyi getirmişti. Kavmin en seçkin insanları, en değerli insanları olarak, en hayırlıları, faziletli olarak getirmişti mikatta ki gaye kavimleri için hayırlı olmakta, onlara dua edeceklerdi. Bu sefer bunlar azgınlık yapıyor. Allahu Teala yıldırıma çarptırıyor ve öldürüyor onları. Şimdi Musa Aleyhisselam diyor ki ey Rabbim, ben bunlar sana tövbe etsin, sana yakarsın, yalvarsın, kavimleri için hayırlı insanlar olsun diye getirdim. Bunlar yine azgınlık yaptı. Sen bunları helak ettin, öldürdün. Ben nasıl döneyim, ne diyeyim kavme döndükten sonra? Onların yanına varınca ne diyeyim Rabbim diyor. Başlıyor ağlayıp sızlayıp dua etmeye Allahu Teala. Allahu Teala'yı efendime söyleyeyim, onları tekrar diriltmesi için yakarıyor Allahu Teala'ya, yalvarıyor. Ve diyor ki Rabbi lev şi'te ehlektehum min qabli ve iyyaye. Ey Rabbim, bunları sen gerçekten öldürmeyi isteseydin, helak etmek isteseydin, bunlar buraya gelmezden önce öldürürdün. Beni de beraber öldürürdün. Şimdi ben ne diyeceğim dönüp de o kavme? Onların en hayırlıları, en seçkinleri, en iyileri bunlar. Bunlar sana karşı gerçekten de bunlar sana karşı gerçekten de sefihlik ettiler. Yani sana layık olduğun gibi kulluk etmediler. Sen bunlar için bizi helak mı edeceksin? Eh tuhlikuna bima faale sufehâ'u minna. Yani bu sefih, bizden sefih olan bu insanların yaptığından dolayı sen bizi helak mı edeceksin? Sonra inhiye illa fitnetuk. Bu sadece ve sadece senin bir imtihanın, yani bizi sen imtihan ediyorsun. Bu insanları da imtihan ediyorsun. Bu imtihanın sebebiyle tudillu biha men teşa. Sen bu imtihanınla dilediğin kimseleri dalalete düşürürsün. Ve tehdi men teşa ve dilediğin kimselere de hidayet verirsin. Ente veliyyuna. Yegane sahibimiz sensin. Bizim velimiz sensin. Fafirlena. Bizim günahlarımızı bağışla. Bizim kusurlarımızı, ayıplarımızı ört.
Bizi bu yaptığımız hatalardan dolayı cezalandırma. Verhamna, bize acı, merhamet et. Ve ente hayrul gafirin. Bağışlayanların en hayırlısı kuşkusuz ki sensin. Sen bağışlayanların istisnasız en hayırlısı, en evlasısın. Sonra Musa Aleyhisselam bu duayı ettikten sonra Allahu Teala onları diriltiyor. Yalnız <clears throat> bu insanların bu insanların dirilmesinin dirilmesinin sebebini bir başka şekilde bir başka ayetle de müfessirler izah ediyorlar. Bu insanlar oradan döndükten sonra, yani Allahu Teala onları helak etmeden önce, yıldırım çarpıp helak etmeden önce onları bir de dağı tepelerine kaldırarak, bir tefsirde böyle geliyor, onları korkutuyor. Sanki o Tur-i Sina dediğimiz o Tur Dağı onların üzerinde bir şemsiye gibi kaldırıyor ve onların bu şekilde <clears throat> iman etmesini istiyor. Bu bir tefsir. Ama doğru olan tefsire göre Allahu Teala Musa Aleyhisselam'ın bu duasını, bu duasına icabet ediyor. Öldükten sonra onları tekrar diriltiyor. Ve onların günahlarını bağışlıyor. Sonra bu kim, kimselerle, bu yetmiş kişiyle Musa Aleyhisselam kavmine avdet ediyor. Sonra Musa Aleyhisselam kavmine geldikten sonra Tevrat'ta bulunan Tevrat'ta bulunan hükümleri insanlara okuyor. Bu hükümlere göre onların amel etmesini istiyor. Bu hükümlere göre onların, o kavmin amel etmesini istiyor. Yine ona karşı çıkıyorlar. Yani Musa Aleyhisselam'ın Tevrat'ın hükümlerine göre onların amelini istedikten sonra diyorlar ki, ey Musa, sen sen bizden farklı bir kimse değilsin. Biz senin sözünle mi hareket edeceğiz? Sana inanmıyoruz. Şeklinde Musa Aleyhisselam'a karşı çıkınca Allahu Teala Allahu Teala Tur-u Sina'yı onların üzerlerine bir şemsiye gibi kaldırıyor ve onları tehdit ediyor. O ayeti kerimede bakın ne diyor? Ve iz netaknel cebele fevkahum keennehu zulletun. Biz dağı onların tepelerine bir şemsiye gibi kökünden söküp kaldırdık. Ve zannu ennehu vakiun bihim. Onlar sandılar ki dağ onların üzerine kapaklanacak. Huzu ma ateynakum bi kuvvetin vezkuru ma fihi. Dedik ki biz onlara, yani bunu yapmamızın sebebi size verdiğimiz Tevrat'taki hükümleri kuvvetle yapışın onlara, onlara sımsıkı tutunun ve içerisinde bulunan hükümleri zikredin. Onları hatırlayın, onlara göre amel edin dedik. Eğer böyle yaparsanız leallekum tettekûn, eğer bu şekilde hareket ederseniz elbette ki elbette ki sakınanlardan olursunuz dedik. Şimdi Musa Aleyhisselam ile beraber yetmiş kişi Tur Dağı'na gidiyor. Kavmine tövbe etmek için. Oraya varıp da Allahu Teala'nın kelamına mazhar olup işitince Allahu Teala'nın kendilerine gözükmesini istiyorlar, talep ediyorlar. Allahu Teala bunlara ceza olarak orada yıldırım çarpıyor ve helak ediyor. <clears throat> Musa Aleyhisselam'ın yalvarması, yaka, yakarması, dua etmesi üzerine Allahu Teala onları tekrar diriltiyor. Geliyor, Tevrat'ın içerisindeki hükümlere göre onların amel etmesini, onların hareket etmesini istiyor. Bu sefer de senin sözünle mi biz hareket edeceğiz diyorlar. Yine karşı geliyorlar nebilerine. Sonra Allahu Teala onları, dağı onların üzerine şemsiye gibi yerinden söküp kaldırıp bir gölge, bir şemsiye gibi kaldırınca bununla korkutuyor. Size verdiğimiz size verdiğimiz hükümlere sımsıkı tutunun, ondaki şeyleri hayatınıza aktarın diyor. Eğer böyle yaparsanız elbette ki sakınanlardan olursunuz diyor. Bunun üzerine onlar söz dinlemeye başlıyorlar. Sonra Allahu Teala kendi vaadini orada Tevrat'ta bildirdiği vaadini onlara tekrar ediyor, hatırlatıyor. Sizden kötülük yapıp da sonra tövbe eden ve kendisini düzelten, iman eden kimselere karşı merhamet sahibi olduğunu beyan ediyor. وَالَّذ۪ينَ عَمِلُوا السَّيِّئَاتِ ثُمَّ تَابُوا مِنْ بَعْدِهَا وَآمَنُوا اِنَّ رَبَّكَ مِنْ بَعْدِهَا لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. Kötülüğü yapıp sonra ondan vazgeçip kötülüğü terk edip tövbe eden, iman edip salih amel işleyenlere karşı senin Rabbin o tövbeden sonra, onların tövbesinden sonra elbette ki gafurdur, elbette, elbette ki bağışlayıcıdır ve merhamet sahibidir diyor. Musa aleyhisselam Musa aleyhisselam Allahu Teala'ya tövbe etmeye, kavmi için kavmi için istiğfar etmeye devam ediyor. Ve diyor ki وَاكْتُبْ لَنَا ف۪ي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَ. Ey Rabbim, sen bize bu dünyada iyilikler nasip et. Salih amel işlememizi bize nasip eyle. Bizim için bunu yaz. Ve fil ahire, ve dünyadan ahiret hayatına ulaştığımızda da bize iyilikler ver. Yani bizi bağışlayıp bizi cennetine girdir. Kuşkusuz ki inna hudna ileyk, kuşkusuz ki biz sana tövbe ettik. Biz günahlarımızdan vazgeçtik. Biz tövbe ettik diyor. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'ın bu duasına icabet ediyor. Kâle azâbî usibu bihi men eşâ. Allahu Teala kuşkusuz ki benim azabım dilediğim kimselere elbette ki ulaşır. Yani günah işleyip hatada devam eden insanlara ben eğer onlara ceza vermeyi dilersem benim azabım kuşkusuz ki onlara ulaşır. Ve rahmeti vesiat külle şey, benim rahmetim ise her şeyi kuşatmıştır. Merhametim ise her şeyi kuşatmıştır. Şimdi Allahu Teala burada azabından bahsederken dilediğim kimseye ben onu isabet ettiririm diyor. Ama rahmetine gelince, rahmet sıfatına gelince o istisnasız her şeyi kuşatmıştır. Hem mümini, Müslümanı, salihi, sadıkı, hem müşri, kafiri, münafığı, fası, ne kadar kötülük yapan varsa hepsini kuşatmıştır diyor. Yani rahmet sıfatına gelince benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ.
Ben rahmetimi benden sakınan kimseler için yazacağım. Ve yu'tûne zekâte, benden sakınan, takvaya sarılan ve zekatı veren kimselere yazacağım. Vellezîne hum bi âyâtinâ yu'minûn. O kimseler öyle kimseler ki bizim ayetlerimize iman eden kimselerdir. Yani Allahu Teala burada önce genelleştiriyor rahmet sıfatını, sonra onu hususileştiriyor. Benim rahmetim sıfat olarak her şeyi kuşatmıştır, ihata etmiştir. Her şey içine almıştır. Ancak o rahmetimi ben ayetlerimize iman eden, zekatı veren ve takvaya sarılan kimseler için elbette ki yazacağım diyor. Burada güzel bir tefsir var. Onu inşallah size ulaştırmak istiyorum. Tabi'in, tebe tabi'in imamlarından bir tanesinin diyor ki Allahu Teala benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır diye buyurunca İblis dedi ki eğer senin rahmetin her şeyi kuşatmış ise şeylerden bir de biri de benim. Beni de senin rahmetin kuşatmıştır. Ben de senin rahmetin içerisindeyim o halde diyor. Bunun üzerine Allahu Teala ikinci ayeti ben o rahmetimi iman eden, ayetlerime iman eden, zekatı veren ve takvaya sarılan kimseler için yazacağım buyurdu bunun üzerine. Sen bunlardan değilsin. Dolayısıyla sen rahmetin dışındasın demek istemiştir diyor. Ondan sonra, ondan sonra Yahudiler dediler ki biz Allah'a iman eden, Allah'ın ayetlerine iman eden, zekatı veren ve takvaya sarılan kimseleriz. Öyleyse rahmet bizi kuşatmıştır dedi. Allah Azze ve Celle bundan sonraki ayette ise اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْاُمِّيَّ ayetini indirdi diyor. Onlar o kimseler ki ümmi, ümmi, nebi olan, Rasule tabi olan kimseler ayetini indirdi diyor. Onlar ümmi olan Nebi, Rasule iman etmedikleri için, ona tabi olmadıkları için onlar da bu rahmetin dışındadır. Çünkü bu ayetler peş peşe geliyor. Arka arka sıralıyor. Böyle bir tefsir yapmış o İbn-i Cüreyc.
Rahimahullah. Sonra Allahu Teala bu ayetten sonra ve inni legaffarun limen tabe ve amene ve amile saliha. Kuşkusuz ki ben tövbe eden, iman eden, salih amel işleyen, sonra dosdoğru yol üzere olan kimseye karşı çok bağışlayıcıyım. Çok affediciyim, onları bağışlarım diye Musa Aleyhisselam'ın duasına bu şekilde icabet ediyor. Sonra Allahu Teala o kavim içerisinde hepsinin bozuk olmadığını, bazılarının gerçekten iyi insanlar, salih kimseler olduğunu ondan sonraki ayetle bize beyan ediyor. Ve min kavmi Musa ummetun. Musa'nın kavminde bir topluluk, bir cemaat vardı ki yehdûne bil hak. Hak üzere hidayette idiler. Hak ile doğru yol üzere idiler. Doğru yolu buluyorlardı. Ve bihi yadilun. Yani hak ile hareket ediyorlardı. Hakka imtisal ediyorlardı. Yani kendilerine emrettiğimiz şeyleri harfiyen yerine getiriyorlardı. Kendilerine yasakladığımız şeylerden de uzak duruyorlardı buyuruyor. Bugünlük bu kadar olsun inşallah.
Allah razı olsun.